Türkiye turizmi yeni bir döneme hazırlanıyor. Deneyimi, vizyonu ve yenilikçi bakışıyla dikkat çeken TÜRSAB Başkan Adayı Aylin Özsavaş, turizmin geleceğini birlikte yazmak diyor. Bugün hem bu vizyonu hem de bu yaklaşan kış sezonunun turizmine etkilerini konuşacağız efendim. Bir merhaba diyelim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi hem de okulların tatil olmasıyla birlikte, kış sezonuna da girmekle birlikte ama bir bütünsel olarak düşündüğümüz zaman sizin şimdi vizyonunuzda şu cümleniz dikkat çekiyor. Turizmin geleceğini birlikte yazmak. Birlikteden kastınız nedir efendim? Buyurun.
Tabii açıkçası daha çok seyahat acentalarını, sektör paydaşlarını ve elbette ki bizim hizmet ettiğimiz vatandaşlarımızı kastediyorum. Öncelikle sektör paydaşlarımız, çünkü artık 15 bine yaklaşmış olan seyahat acentalığı faaliyetini sürdüren meslektaşlarımız var. Türkiye'nin her yerinde irili küçüklü birçok seyahat acentası var. Ve son dönemlerde kendilerini çok yalnız hissediyor. Dolayısıyla Türkiye'nin her yerinde kendilerine hem fayda üretmek, hem onların gelişimine katkı sağlamak, vizyon katmak, Türkiye'nin her yerini gezilebilir yapmak, tarihsel güzelliklerimizi dünyanın her yerinde tanıtmak için hep birlikte yepyeni bir vizyon yaratacağız diyoruz.
İnşallah efendim. Bir de sürdürülebilir turizm nedir? Yani çok konuşulan bir terim bu. Ama siz bunu söylemden proje haline getirme diyorsunuz. Onu da açıklar mısınız?
Evet, artık biliyorsunuz dünya bu konuda çok önemsiyor. Birçok bu konuda sertifikasyonlar hayata geçmiş durumda. Ülkemizde daha bu konuda az bir çalışma var ama artık geleceğimizi korumak hepimizin vazifesi. Çok güzel bir söz var. Dünyayı keşfetme özgürlüğü onun yok edilmesi için bahane olamaz. Dolayısıyla biz gelecek kuşaklara da bu tarihsel özelliklerimizi, tarihi yerlerimizi, doğamızı, her yeri koruyabilmek için bizim bugünden artık geleceği düşünmemiz lazım. Bu konuda seyahat acentaları bilgilendirmek, bir takım sertifikasyonlar yaratmak, sadece karbon ayak izi değil, bunun çok unsurları var. Özellikle doğa dostu rotalar oluşturmak, yerele dokunmak, çünkü yerel kalkınmayı da hedefleyen aşamalardan biridir sürdürülebilir turizm.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla gittiğimiz bölgede tüketmek değil, tam tersi aslında yerel ekonomiye, yerele dokunmak ve oraya katkı sağlamak.
Bölgesel kalmamak, değil mi?
Evet, kesinlikle. Dolayısıyla birçok bölgede mesela kooperatifler var, kadın kooperatifleri var, el emekleri yapılan yerler var. Onları dahil etmek, onlara fayda üretebilmek, getirdiğimiz turistleri o güzellikleri de görmesini sağlamak. Birazcık turizmi hani derler ya, hızlı bir tüketim aracı olarak değil, slow motion ve yavaş ve sindire sindire bütün her yerimizin güzelliklerini, tarihini ve dediğim gibi insanlarımızı anlatarak bir yeni vizyon yaratmak.
Peki şimdi dijitalde bir çağdayız ya, bu dijital dönüşüm acentalar için ne gibi faydalar sağlayacak ya da faydalar sağlayacak mı diyelim?
Elbette artık teknolojik çağdayız. Her yaşta insanımız artık akıllı cihazları kullanıyor. Akıllı cihazlar sayesinde de dünyayı keşfediyor. Ne yazık ki bizim de içimizde seyahat acentalarında halen teknolojinin gerisinde olan seyahat acentaları var. Yazılımları yetersiz. Online sistemlerde yoktur. Düşünün, bazılarının web sayfası dahi yok. Özellikle birbirleriyle iletişimleri yok. Yani İstanbul'daki bir acenta, Kars'ta veya Ağrı'daki bir acentaya ulaşmak istediğinde veya onun nasıl hizmetler sağladığında bölgesinde, işte bunların hepsini biz bir işbirliği platformu haline getireceğiz. Hem üyelerimiz arasındaki iletişimi güçlendireceğiz. Yani aslında birlikte üreteceğiz, birlikte paylaşacağız, birlikte kazanacağız modeli. Ama tabii ki teknolojinin gerisinde olamaz bu konu artık.
Teknoloji deyince de bir de yapay zeka gerçeğimiz var. Şimdi yapay zeka destekli tatil planlamalar da var. Ve ben size şunu söyleyebilirim. Var öyle arkadaşlarım, gördüm. Bu kışın nereye tatile gideyim diye yapay zekaya soran. Bunlar sizce etkiler mi? <laughs>
Elbette. Şimdi netice itibarıyla hepimiz araştırmayı ve seven insanlarız.
Evet.
Dolayısıyla bizler de mesela ilk bilmediğimiz, dünyanın herhangi bir yerindeki bilmediğimiz bir bölgeyi önce tabii ki biz de öyle araştırıyoruz. Ama sonra ne yapıyoruz? Gidiyoruz yerinde keşfediyoruz. Gidiyoruz yerinde paketleri oluşturuyoruz. O bölgelerdeki En iyi partnerlerle anlaşma yapıp müşterilerimizin güvenli seyahat edebilmesini sağlıyoruz. Vatandaşımız da tabii ki araştırsın ama son noktayı mutlaka bir seyahat acentasıyla koysun.
Ama çok da güvenmedim.
Kışın tabii çok alternatiflerimiz var. Kayak turizmi tabii ki bunun en başlıca.
Rota bile oluşturuyorlar. Onu da demeden geçemeyeceğim Aylin Hocam.
Yapay zeka değil mi?
Evet evet, bana bir tatil bayağı plan hazırlıyorlar. Bugün bu yapılacak, bugün şu yapılacak.
Ama şöyle söyleyeyim, işin uzmanı halen onun içinde eksikliklerini fark ediyor.
<laughs>
Onu bir kere bir belirteyim.
Tabii.
Dolayısıyla evet, bilinen belli başlı rotaları tabii ki çizebiliyor. Ama inanın o uzmanın dokunuşu yine de gerekli.
Tabii.
Her ne kadar yapay zeka artık hepimizin işini kolaylaştırdıysa da bir seyahat acentalığın uzmanlığı yapay zeka da onunla yarışamaz.
Değil. Yani aslına baktığınızda şey diyebilir miyiz? Acenta işte bir giden arkadaşa sormak gibi. Yani dersiniz ya işte ben gitmiştim oraya. Tabii herkes aynı yere gitmez ama acenta her yeri bilir.
Şöyle söyleyeyim, bakın seyahat acentası sadece bilen değildir.
O değil mi? Böyle tavsiye.
Seyahat acentası bir takım şeyleri geliştirmek için o programları oluşturduğunda gerçekten bundan emin olur.
Hı hı.
Ön araştırmasını yapar, yıllarını verir açıkçası.
Hı hı.
Şöyle düşünün, bir öğretmen gibi düşünün. Öğretmen derste, şimdi siz online'da bir dersi okumanızla öğretmenin bir anlatışıyla aynı olabilir mi? Olamaz.
Olamaz ki gördük bunu.
Dolayısıyla evet, bu ona benziyor. Evet, yapay zekadan rota çizdirtebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı değil. Ama seyahat acentası o rotanın detaylarına iner. O rotada tarihi yerleri bilir. O rotada gizli hazineleri bilir.
En önemlisi.
En iyi gastronomi olanaklarını bilir. En iyi deneyim noktalarını bilir. Bakın artık dünyada turizm dediğimizde deneyim turizmi ön plana çıkmış durumda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Özellikle gençlerimiz işte yürüyüş turlarında sadece işte bir tarihi yeri görmek değil, onun etrafındaki yapılabilirlikleri aslında seyahat acentaları bilir. Onların uzmanlığıdır bu çünkü.
Peki. Turizmin bir ülke hikayesi olarak tanımlıyorsunuz. Nedir ülke hikayesi? Nedir bizim hikayemiz?
Bizim Türkiye'nin hikayesi çok derin ve çok eski. Biz aslında dünya tarihini yeniden yazdık biliyorsunuz.
Evet.
Göbekli Tepe ve şu anda da Karahan Tepe ve orada daha yeni yeni biliyorsunuz kazılar çıkıyor.
Evet. Her geçen gün evet. Bulgular çıkıyor. Evet.
Türkiye'nin her toprağı bir hikaye. Bu kadim topraklarda öyle güzel hikayeler var ki bizim birçok acentamız zaten işte rotalarında bu hikayeleri oluşturuyor. Gelen turistlere veya yerli turistlerimize bu hikayeleri anlatıyor. Siz bir yeri görüyorsunuz, hikayesi eksik kalıyorsa eksik görüyorsunuz demek oluyor bu. Dolayısıyla bizim Anadolu'nun topraklarındaki hikayeler çok zengindir ve biliyorsunuz birçok dizi filme de konu olmuştur.
Evet, ev sahipliği yapıyor, konu oluyor, o bölgeleri canlandırıyor. Bunlardan birisi de Mardin. Orada olan bir diziden sonra inanılmaz derecede bir turizm canlılığı gördük orada. Bunların da destekleri ve katkıları çok büyük değil mi?
Elbette özellikle dizi filmlerin destinasyonlara katkısı çok büyük oranda.
Dizi filmlerde. Hı hı.
Şöyle düşünün, dünyada da bunun çok örnekleri var.
Var.
Bu konuda dünya global ölçeğinde çok ciddi bir ekonomi yaratmış durumda dizi filmlerle ve ülkemizin de artık özellikle birçok platform, dijital platformun oluşmasıyla dünyanın her yerinde Türk dizileri izleniyor. Türk dizileri izlenince de o dizinin oynadığı mekanlar, insanlar, işte o kültür insanları buraya gelmeye cezbediyor. Bu iki sektör birbirinden kesinlikle daha fazla etkileşim almalı, daha fazla ortak projeler geliştirmeli.
Merak uyandırıyor. İnşallah.
Bununla ilgili zaten benim bir projem vardı.
Öyle mi?
Evet, kısmet olmamıştı hayata geçirmenin ama şimdi yönetime geldikten sonra inşallah hayata geçireceğim.
İnşallah.
Dizi film endüstrisiyle turizm sektörünün mutlaka yan yana karşılıklı birbirini besleyen iki sektör ve ülke turizminin gelişmesinde bu iki sektör bir arada olursa çok ciddi ivme kazanılır.
İnşallah. Evet, turizm yan yana durması gerekiyor. İç içe. Şimdi önümüzdeki 10 yılda Türkiye turizminin geleceğini ne görüyorsunuz diye soracağım ama yönetmenim Yunus Bey der ki dünyanın en güzel rotası neresidir? Türkiye. Bunu sormam bile Yunus'cum aşk olsun.
Kesinlikle Türkiye.
<laughs>
Kesinlikle Türkiye. Bunun aksi mümkün değil. Kesinlikle Türkiye.
Dünyada bunu göz önüne getirmek için ne yapmak lazım?
Şöyle söyleyeyim. Daha fazla çalışmak, daha fazla pazarlarda yer almak ve şimdi ülkemizin evet lokomotifi deniz, kum, güneş.
Hı hı.
Çok ciddi bir turist sayısı bu segmentten ülkemize geliyor. Ama 100 milyon hedefi için bizim Türkiye'nin her yerini 12 ay boyunca gezilebilir hale getirmemiz lazım buna.
Kış turizmi de oldukça güzel aslında baktığınızda Türkiye'de. Onlara da biraz değinmek istiyorum birazdan.
Evet ama yeterli değil.
Hı hı.
Yeterli değil. Kültür turizmimiz Türkiye'nin her yerinde iyi gidiyor. Tekrar ivme kazandı.
Ama bizim bunu da birazcık daha geliştirmemiz gerekiyor. Daha görünür olmamız gerekiyor. Ve bunu var elbette.
Var mı bununla ilgili çalışmalarınız?
Bizim değişik rotalar ve özellikle seyahat acentalarımızın gelişimine, bölgesel gelişimine katkı sağlamak için Destina 360 projemiz var mesela. Bunu çok yakında bugün yarın paylaşıyor olacağız. Buradaki önemli konu da şu: artık turizmde işte yapay zeka sayesinde kendimizi birazcık daha fazla deneyim odaklı bir konjektüre çevirmemiz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Bu deneyim odaklı turizmde de bölgesel acentaların çok büyük iş düşüyor. Onların bu konuda gelişimine katkı sağlamak da bizim görevimiz olacak, TÜRSAB'ın görevi olacak. Biz her bölgede deneyim turizmi odaklı rotaların oluşması için çok ciddi bir atölye çalışması yapacağız. Bir envanter çıkartacağız ve bölgedeki acentaları bu konuda da bilgilendireceğiz.
Acenta çok önemli burada kesinlikle.
Evet.
Peki Türkiye'de bu yıl kış turizmini nasıl bekliyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, öncelikle geçtiğimiz kış biliyorsunuz çok üzücü ve trajik bir durum yaşandı, bir yangın yaşandı.
Evet. Maalesef.
Tekrar bu vesileyle her tüm yaşanan işte Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar ve sabırlar diliyorum.
Rahmet dileyelim.
Çok acı bir gerçekle yüzleştik orada.
Çok. Maalesef.
Şimdi o günden bugüne çok ciddi çalışmalar yapıldığını biliyorum.
Hı hı.
Dilerim bu kışın artık herkes zaten bu doğrultuda çalışmasını yapıp hepimize büyük görev düşüyor. Hepimiz gideceğimiz yeri, kalacağımız yeri, biz seyahat acentaları olarak da kendi içimizde de bu güvenli seyahatin kriterlerini arttırdık. Bir takım denetimleri biz kendi açımızdan bile çoğalttık. Zaten Kültür ve Turizm Bakanlığımız denetimleri inanılmaz hızlandırdı bu yıl. Dilerim öyle bir şey yaşamayız. Öncelikle onu söyleyeyim.
İnşallah.
Onun dışında kayak turizmi bizim maalesef sadece 2 haftaya sıkışmış olmasından dolayı bizim artık bu kısır döngüden de çıkmamız gerekiyor.
Yapmak gerekiyor.
Bakın, dünyanın hiçbir yerinde tatiller, kendi ülkesindeki tatil tarihleri tek dönemlere sıkıştırılmaz. Biz sömestr tatilini bütün Türkiye genelinde o aynı 2 haftaya sıkıştırıyoruz. Halbuki İstanbul'daki ne derler konjektürle doğudaki ya da batıdaki ya da Karadeniz'deki tarihleri biz değiştirebiliriz. Türkiye'nin her yeri aynı anda sömestr tatiline çıkmak zorunda değil.
Da değil.
Niye biz onu 1,5-2 aya yaymıyoruz? Bakın yaysak inanın Hem bu konudaki hem insanlarımızı rahatlatırız.
Evet.
Neden? 2 haftaya sıkıştığı için kayak otelleri en pahalı dönemi o 2 haftada.
Trafiği, kalabalığı. Evet. Ayrıca.
Vatandaşımız gidemiyor. Gitmek istese bile 4 gece 5 gece kalmak yerine 2 geceyle sınırlıyor. Ne yapıyor? Geceleme sayısını düşüyor ki maliyeti düşürsün.
Evet.
Ne gereği var? Sömestr tatilini yayalım 2 aya. Herkes yine 2 hafta yapacak tabii ki. Ama bölge bölge farklı tarihlerde yapacak.
Ama o tarihlerde kullanmayın.
Bakın Almanya bunu böyle yapıyor. Yaz tatilleri bile Almanya'nın bölgelerinde farklı zamanlarda başlıyor. Tabii ki dini bayramlar hariç onları değiştiremezsiniz.
Hı hı. Tabii.
Ama sömestr'ı değiştirebilirsiniz. Yaz tatilinin başlangıç ve bitiş tarihini değiştirebilirsiniz.
Bölgesel olarak değişiklik olabilir.
Bir hafta sonra aralıklarla başlatın.
Hı hı.
Yine mümkün. Bunu ülke olarak yapmak zorundayız. Herkesi koruruz. Orada yatırım yapan işletmeyi koruruz. Onlara da yazık günah.
Hı hı.
Koskoca bir yapı, 5 yıldızlı bir tesis kayak merkezinde duruyor ve evet pik dönemi 2 hafta.
Sadece 2 hafta, bir hafta iş yapabiliyor.
Halbuki diyorum işte onu 2 aya yayın ve fiyatlar bu denli de yüksek olmaz o zaman.
Evet. Olmayacak. Son dakikalarımızın içerisindeyiz Aylin Hanım. Şimdi bu termal turizmi de merak ediyorum. Böyle hızlıca ben başlıkları sorayım, siz isterseniz toparlayın. Kültür turizmi ile kayak turizmi işte birleştirilir mi? Gastronomi turizmi kış aylarında ne gibi destek sağlıyor? Bunu öğrenmek istiyorum. Doğu Ekspresi gibi rotalar çeşitliliği artar mı? Az önce dediğiniz ekoturizm, doğa yürüyüşleri kış aylarında nasıl oluşturulması lazım? Bu bölgeler neler olabilir? Genç turistleri çekmek için neler yapılması lazım? Bunları <laughs> 2 dakikada nasıl anlat? Bir dakika olmuş.
Ha, çok hızlı.
Bir dakikada nasıl anlatırsınız hocam? Buyurun.
Termal turizm evet kışın en yoğun dönemini geçiriyor. O zaten bilinen bir şey.
Evet.
Birçok bölgemizde de bu turizm gayet hareketli ve birçok yaş aralığına da hitap ediyor. Onun dışında özellikle Kars treniyle ilgili evet sürdürülebilir turizm, bakın bu çok önemli.
Evet. Çok güzel.
Bu aslında yavaş turizmin bir örneği.
Örneği.
Evet, slow turizm dediğimizin bir örneği.
Başka bölgelerde görür müyüz?
Neden? Olay, evet inşallah görürüz.
İnşallah.
Çünkü burada olay zaten oraya giden yol üzerinde bile aslında seyahat ediyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Fotoğraf çekilebiliyor, bölgeleri görüyorsunuz, her yeri görüyorsunuz.
Ve bu kesinlikle çoğalmalı Türkiye'nin her yerinde. Dünyada bunun çok güzel örnekleri var çünkü.
Gençlere tavsiyeyi de alalım ve bitirelim hocam.
Gençlere tavsiyem deneyim turizmini geliştireceğiz. Gençlerle ilgili çok ciddi bir projemiz var.
Merakla bekliyoruz.
Ev gençliğini de turizme kazandıracağız.
Bunu ayrı bir başlık olarak değerlendirelim isterseniz. Sözünüzü alalım mı?
Evet, alalım onu.
Tamam.
Özellikle bu konuda çok ciddi bir çalışmamız olacak.
Peki.
Var zaten, hayata geçireceğiz sadece. Çünkü turizm gençlerin nasıl diyeyim, hayal ettikleri, görmek istedikleri için bir fırsat. Ellerindeki telefondan, kötü alışkanlıklardan uzaklaştıracağımız, kültür katabileceğimiz, vizyon katabileceğimiz, yabancı dil katabileceğimiz bir alandır turizm.
İnşallah.
Onları bir takım atölyelerle bir araya getirip mesleki gelişmelerine katkı sağlayacağız ve onları sektöre kazandıracağız.
Desteklenecek.
Evde
Kendilerini keşfetmelerini de sağlayacaksınız.
aynen öyle, aynen öyle.
Peki, çok teşekkür ederim. TÜRSAB Başkan Adayı Aylin Özsavaş bizlerleydi. Çok sağ olun geldiğiniz için efendim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sözü de aldık diyelim. Daha sonra tekrar konuşacağız bu konuları. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Saat başında haber bülteniyle karşınızda olacağız. Flash Haber'den ayrılmayın.